Herkese merhabalar. Yeni bir videoyla tekrardan buradayız. Bugün varisli olan ayaklar için bir tarifimiz olacak. Ve eğer ayakları varisli olan arkadaşlarımız varsa bu tarifi uygulayıp varislerden çok kısa bir süre içinde kurtulabilirler. Tarifimize geçmeden önce tekrardan hatırlatalım. Eğer hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Çünkü 1000 abone olduğumuzda dünya turuna hep beraber çıkıyoruz. Sizinle de belki tanışma fırsatımız olur. Dünyanın neresinde olursanız olun sizin de ülkenize gelip belki tanışma fırsatımız olabilir. O yüzden eğer hala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Asya, Avrupa, Afrika, İskandinav ülkeleri olmak üzere dünyanın birçok ülkesine sizinle beraber gidip güzellik sırlarını öğreneceğiz. O zaman isterseniz hemen tarifimize geçelim. 2 yemek kaşığı zeytinyağı, 4 adet defne yaprağı, eğer uygulayacağınız yerler çok daha fazlaysa bunu 2 katına veya 3 katına da çıkartabilirsiniz. Bu şekilde 2 hafta beklettikten sonra tarifi süzüyoruz. 2 hafta beklettikten sonra bu şekilde süzüyoruz ve istediğimiz bölgelere uyguluyoruz. Evet, tarifimiz bu şekilde hazır durumda. Zeytinyağı ve defne yaprağını 2 hafta beklettikten sonra Bu şekilde süzüyoruz ve istediğimiz bölgelere uyguluyoruz. Bunu isterseniz her günde kullanabilirsiniz. Bu şekilde varisli bölgelerden kurtulmuş oluruz. Varisten hiçbir iz kalmayana kadar bunu her gün kullanabiliriz ve en kısa zamanda faydalarını görmüş oluruz. Çok basit bir şekilde evde elinizin altındaki malzemelerle bu tarifi uygulayabilir ve varislerden çok kısa bir süre içinde kurtulabilirsiniz. Bugün de videomuzun sonuna geldik. Diğer videolarda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.